Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım güzel keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Squad Buster oyunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Oynayışını, ondan sonra sandık açacağız. Ondan sonra nasıl oynanılır, içini falan gözetleyeceğiz. Yani Squad Buster oynayacağız bugün arkadaşlar. Yüklediğim videosunu çekmek istedim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı çok uzattık bence, hemen oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar Squad Buster nasıl indirilir videosu gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Yani nasıl yüklenilir videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Squad Buster girişi bu şekilde, bekleyin. Bakın Squad Buster diyor ilk girişinde ve Clash Royale, Clash of Clans, Hay Day, Brawl Stars'ın karışımı arkadaşlar. Bütün karakterler eklenmiş. Evet, yeni Barbar'ı ve Colt'u deneyelim arkadaşlar. Ben oynadım arkadaşlar, bir kere tek oynadım. Dün yüklemiştim, evet. Şimdi ses biraz kısalım bence ya. Evet, şimdi kıvrılan yollar, ben de anlamadım arkadaşlar. Harita seçiyor galiba kendi kendine, evet. Şimdi diyor ki büyü yüklemesi, her yerden büyü çıkıyor. Tamam, diyor ki saldırmak için bırak, yani tıklama diyor. Evet. İlk önce şeyden başlayayım ya, barbardan başlayayım. Greg de güçlü arkadaşlar. Evet, bomba varmış. Bu ne işe yarıyor? Ha, canım gitti. Dur şöyle. Ha. Şimdi arkadaşlar benim baya bir sandıklardan karakter çıkarmam lazım. Çünkü karakter çıkaralım da güçlü olalım. Bakın gördüğünüz gibi burada Türkler de var arkadaşlar. Şu an bir elmas almış Efe. Evet, bence Colt alacağım arkadaşlar. Colt çok iyi sıkıyor. Dur. Bakın şu alan içerisindeki düşmanları öldürüyor arkadaşlar. Mesela alan dışında düşmanlar varsa hiç sıkmıyor. Evet abi bir birinci olamadık. Aa, dur. Dur sen öldür bir bunu. Öldürsene. Ay kıramıyor ağaçları, niye? Bul lazımmış. Ama bul da yok ki burada. El Primo aldım arkadaşlar. El Primo. Abi şimdi biz nasıl parayı alacağız? Ha, bul lazımmış arkadaşlar. Şu ağacı kırmamız için bul lazım diyor. <gasps> Dur biz bunu nasıl öldüreceğiz ha? Ya şu goblini öldür. Öldür goblini. Lan. Aa, El Primo sık. Şu an bir şey anlamadım arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım şu an. Colt al. Aa, Greg'i almayı unuttuk arkadaşlar. Greg de güçlü bayağı bir karakter. Şimdi can basma yok. Aa bakın. Şu kim lan? Şu arkadaşlar. Arkadaşlar şu bir oyuncu ama koş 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 koş. Lan gel. Abi illaki öldüreceğim. Gel öldüreceğim seni. Evet arkadaşlar öldürdük. Ha yok. Evet arkadaşlar takımı yok ettik arkadaşlar. Bakın mezarını bilene öldürdüğünüzde kendisi geliyor arkadaşlar mezara. Şimdi mezarını kazdık. Şu iskeleti öldür ya.
Evet, canımız yenilendi. Şu Goblin'i de öldürelim ya. Bu değil misin lan? Golem, pardon. Golem'i öldürelim. Abi çok güzel bir oyun. Yemin ederim ki çok beğendim. Ondan onu hak ediyor. Brawl Stars'tan sıkıldığımda bu oyuna girerim. Aha. Gizemli'yi öldür. Tamam, Efe de buradaymış lan. İlk önce Gizemli'yi öldürelim. Evet. Uy! Tek attık arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Colt al, Colt al. Abi orada şey var. Git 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 git. Öldürsene. Abi takımı nasıl yok edeceğiz? La Hogan gel buraya. 9 elması ben aldım lan. Evet arkadaşlar, takımı yok ettik abi. Bizim elmasımızı çaldı arkadaşlar. Hayır, bir de sandıktan karakter aldı ya. Abi gelsene buraya lan. Aha öfkelendi. Baya bir şey oldu. Hayır. Biz şu an çok yanlış yapıyoruz arkadaşlar. Karakter almıyoruz. Greg'i alalım. Hayır hayır hayır. Gel buraya. Ben seçeceğim. Colt. Gel lan buraya. Dur dur dur. Biz şu an birinciyiz. Niye? Sakin olalım diyeceğim de. Abi bakın öfkelendik biz. Aha, al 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 al. Elmasları aldık arkadaşlar. 60 elmas olduk. Hayır. Lan geri piç. Şerefsiz. Aa dur, öfkeli şeyi alalım. Dur. Greg alacağım. Biz bunları alalım ya. Kır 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 kır. Aa yine geldi dur. Sen siktir. El Primo seçeceğim arkadaşlar. Bir tane daha El Primo seçip ondan sonra büyüyecek galiba El Primo. Normal haline geçecek. Aa paramız eksik, paramız eksik, tamam. Sen öl. Hayır. Hayır, Allah senin belanı versin. Gel. Aa biz birinci olduk ama öldüremedik. Biz birinci olduk şu an. Ölmedi. Evet, biz birinciyiz. Ben bir kişi öldürmüşüm. Yok, kaç kişi öldürdüm bilmiyorum arkadaşlar. 6. olan Efe, bakın. Buradan Türk oyuncular bile ne var arkadaşlar. Yüklemişler. Ne yapıp ne edip yüklemişler. Nasıl indirdiğimi videosu gelsin arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin dediğinize göre yapacağım. Evet, sandık açıyorum. Hadi be gülüm. Güzel bir şey var. Ender. Bakın Süper Ender'de Ender. Destansı. Destansı. Hayır ya. Ender arkadaşlar açtık. Bir karakter var. Arkadaşlar Dynamike verdi arkadaşlar. Bu nasıl tatlılık? Abi bebek Dynamike verdi. Oha, Dynamike verdi lan. Yükseltemiyoruz seviyesine. Bir el daha atalım arkadaşlar. Ama çıkmıyor. Ha çıktı. Şimdi kitaplar diyor. Bu galiba Brawl Pass gibi ama başka Brawl Pass, evet. Ha bunları alabiliyoruz ama Brawl Pass açtığımızda galiba. Ha, ben şu an hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Aldım. Ne oldu lan? Ha kupamız bu bizim arkadaşlar, kupa. Şu şey de al. Tamam. Abi oyun çok güzel ama çok da değişik. Bir yandan çok değişik. Ha kupamız yok mu? Hadi oyuna biraz ilerleyelim diyor.
Tamam, oyna son maç arkadaşlar. Aa, 4 tane sandık açılıyor. Evet, kıvrık yollar, hırsız goblin akını. Şimdi görevi de yazıyor arkadaşlar. Oyunun görevi. Hırsız goblin, goblin çeteleri etrafı saldırıldı. Ne sardı? Ha evet arkadaşlar, hırsız goblin'e şey yapacakmışız. Şu goblinleri öldüreceğiz. Öfkeli oldular bir yandan. Nerede? Barbar alacağım arkadaşlar. Çok güçlü olduğu için barbar alacağım. Şu lan gel lan buraya, bekle. Bekle, Greg seç. Dur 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 dur. Gel lan buraya. Abi ölmüyor. Ne kadar şerefsiz. Oğlum öldürsene. Gel sen buraya. Dur. Ölmüyor. Dur, El Primo seç bir. Abi ölmüyor. Dur ölsene. Canı şu. Ha? Ya içinden elmas falan çıkıyor. Elmas altın falan çıkıyor. Şimdi bir sürü altın yapmak istiyorum. 15 tane altınımız var. Evet şimdi Greg seçeceğim. Greg de güçlü. Sıkıyoruz arkadaşlar. Çok güçlü olduk şu an. Şu an var ya. Çok güçlü olduk. Şimdi El Primo al. Şimdi El Primo nasıl büyüyecek? Onu iş. Biz ne yapacağız? Dur az elmas. Dur sakin oynayacağım arkadaşlar. Sakin oynayacağım. Şu an biz karakter almamız lazım. Yeni, hayır hayır hayır. Yeni oyuncu açmamız lazım. Herkes alıyor. Oha. Hırsız am. Abi şu goblinler var ya çok hızlı. Dur şimdi 38 altınımız var. Şimdi kaç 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 kaç. Hiç kimse sataşmayacağım arkadaşlar. Şimdi alt, ücretsiz diyor, tamam. Biraz güçsüz olduk ya. El Primo. El Primo'muz da büyüdü. Saldırabiliyoruz arkadaşlar artık. Şu ağacı kır, ağacı kır. Gel gel. Ağacı kır, ağacı kır. Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu? El Primo bir anda çok değişik şey. Abi biz var ya birinci olamazsak. Gel lan buraya. Dur ya şu an. Abi yenmemiz lazım. 20 elmas. 20 şey. Barbara al. Şu öldür öldür. Tom amca öldüreceğim lan. Tom amca öldüreceğim. Oyun kastı arkadaşlar. Git git git, al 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 al. Ortada kal, ortada kal, ortada kal. Abi dur sandık. Hayır. Ay al al. Al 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 al. Al al abi, al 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 al. Şimdi buradan bir karakter çıkartalım. Primo. Al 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 al. Biz şu an birinciyiz. 101 elmasla oyunu alıyoruz.
Tamam.
Barbar.
Bitirmiş bu.
Evet arkadaşlar. Aa! Dur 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 dur.
Sonra
Abi Primo niye öldüm lan?
Aa, öldü. Arkadaşlar karakterimiz öldü. Yok. Abi 3 tane 3 kat şey barbar, 2 kat neydi ismi lan? 2 kat yine barbar, ondan sonra evet arkadaşlar yine sandık açacağız. Bu sefer de bir desans ver be. Sıradan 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 çıktı ya. Bir tane karakterin güç puanı çıkacak, evet. 5 tane gri şey verdi. Evet, başlangıç mücadelesi diyor. İlk altını aldık. 10.200 tane altınımız var. Şimdi şu görevleri bitirdik ya, onların şeyini alacağız. Ne isim veriyor lan bunlara? 6000 ödül aldık. 6000 altın aldık. Şimdi Goblin açacağız. Az kaldı. Şimdi bizim kaç tane? Oy 3 4. Arkadaşlar bizim 5 tane, tamam 5 tane karakterimiz var. İyi iyi ilerliyoruz. Evet, çifte bela. Bu nasıl bir mod? Nasıl bir çift? Şimdi ne diyor? Çifte sandıkları 2 kat fazla karakter görünür. Arkadaşlar bir tane sandık açtığınızda mesela karakter çağırdığınızda 2 tane karakter oluyor. Şimdi barbar iki kez barbarı çağırdım. Abi bu ne ya? Bu falan yazıyor. Abi başlangıç çok zor. Öldürdükçe çok güzel oldu böyle. Şimdi bu goblini öldürene kadar sabah olur. Canımız azalıyor lan bir yandan. Aa bakın huysuz kedi Ronaldo. Bak şu huysuz kedi Türk vardı arkadaşlar. Şu an biz büyüyoruz. Oha büyüyoruz. El Primo alacağım. El Primo. Allah belanı versin. Dur, dur. Bunu nasıl öldüreceğim? Abi ya. Ben şunu nasıl öldüreceğim? Dur ilk önce altını alıp ondan sonra anasını ağlatacağım. Arkadaşlar ilk önce şu goblinleri Oha adamlar kasmış bilene. Adamlara bak. Durun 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 durun. Sıkıntı yapmayacağım arkadaşlar. Grey çağıracağım. Dur öldür öldür öldür. Öldürsene lan. Evet, bir kişi yok ettik. Tamam, ücretsiz sandık. Greg. Tamam Greg. Greg büyüdü arkadaşlar. Greg'imiz büyüdü. Şimdi bu Goblin'i öldür. Tamam. Abi şu şey. Ya sana ne oluyor oğlum? Abi şunlara bak ya veletler. Tamam öldürdük. Arkadaşlar iki takımı yok ettik şu an. Oha hayır. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya ağlamadık. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oldu şu an? Koş koş koş. Barbarımızı aldık. Vur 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 vur. Elmas madeni açıldı diyor.
Öldük. Allah kahretsin. Arkadaşlar ya kaybettik. Bir maç daha atalım, sonra videonun kapanışına geçelim. Evet, sandığı açıyoruz. Yine sandık açacağız. Evet, bu sefer de bari güzel. Bu sefer 3 yazdı, anlamadım niye. Karakter çıktı. Aa, 9 tane El Primo çıktı. Şimdi seviyelerini yükseltelim. Aa, El Primo'nun seviyesini yükselteceğim. Bebek halinden klasik olsun. Tamam. Klasik Primo geldi. Evet, bu klasik evrim değiştirdi arkadaşlar. Klasik Primo oldu artık. Evet, başka seviye yükseltemiyoruz galiba. Yok. Evet, 4 tane şu iksir ne ya? Bir şey var. Sandık aç diyor. Evet bak bari şu an güzel bir karakter var. Ne olur bak. Ender. Bir sürü bekliyorum. Abi Ender'den birisini verse çok güzel olurdu. Abi bir cadı falan var. Uy, yeni karakter. Abi Sihici. Sihiyeci ne? Yeni karakterimiz Sihiyeci arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi her şeyi açtık. Hani Brawl Pass ne bu isim lan? Başlangıç sezonu. Süper pas arkadaşlar. Bu da 200 TL almam mı ya arkadaşlar? Biz para sıçmıyoruz ya. Süper büyük. Süper büyük ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım. Evet, 10 tane Grey verdi. Bence Grey yükseltme zamanı geldi ya. Ha bak, bir karakteri yükselteceğiz şimdi arkadaşlar. Çünkü yükselme seviyesi yazıyor orada. Şu ödülleri de al. Abi oyun yemin ederim ki çok sarıyor. Allah çarpsın ki çok sarıyor. Abi 3 tane verdi. 3 tane sandık mı verdi? Yok. Bu ne? Bu ne? Sandık açamadık. Evet şimdi yüksel. Şimdi evrim değiştirdi arkadaşlar. Evrim geçirdi pardon. Şimdi yükseltemiyoruz bunu. Tamam, yenileri geçelim. Tamam. Abi şu an Greg var ya, normal oldu. Klasik oldu. Ondan sonra güçlenecek galiba. Evet, başka şeyler var mı? Bitti bence ya. Evet, yok, tavuk. Yeni karakter tavuk. Bebek tavuk. Chicken. Şuradan da şeyleri alalım. Emojimiz yok. Emoji güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Şu ana kadar izlediyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Canlarım, bu çok önemli benim için arkadaşlar. Videomuz keşfet olsun. Arkadaşlar çok üzülüyorum keşfet olmadığı zaman. Ve Squad Busters nasıl indirilir videosu gelsin arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Nasıl indirilir videosu çekerim Squad Busters. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.